Çok değerli Fosalı hemşerilerim, uzun zamandır düşündüğümüz ve üzerinde çalıştığımız köy belgeseli, yani Fosa belgeseli programıyla ilgili olarak bugün son rotuşlarını yaparak karşınızdayız. Bu kez daha önce çalışmayı başlattığımız zaman dernekle beraber, şimdi köy muhtarı olarak sizlerle beraberiz. Bu bir başlangıçtır köy belgeseli olarak. Eksiklerimiz olabilir, ilave etmediğimiz hususlar olabilir. Dolayısıyla bundan sonra yapacağımız programlar, belgeseller ve buna benzer çalışmalarda hepinizin katkılarını bekliyorum. Ben de sizlere iyi çalışmalar, iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhaba sevgili Fosalılar. 12 Aralık 2012 tarihinde köyümüzde bulunan 65 kurucu üyesiyle tüm akrabaları temsilen kurulan, hepimizin bağrından çıkan Fosader'in bugünkü başkanlığını yürütmekteyim. Köyümüzde yapmış olduğumuz geçmişten geleceğe bırakabilmek amacıyla köprüsüyle adını alan Köprülü Köyü'nün geçmişten geleceğe köprüsünü oluşturabilmek amacıyla derneğimizin tüm yönetimiyle beraber almış olduğumuz karar, sizlerin tüm üyelerimizin de tüm destekleriyle beraber köyümüzün bugünkü halini geleceğe taşımak istedik. Burada emeği geçen geçmiş yönetim, köy muhtarlıkları, aynı zamanda bizlere destek veren köyümüzde bulunan ve dışarıda bulunan tüm Fosalılara bu emeklerinden dolayı teşekkür ederim. Bütün Fosalılıkların geleceğinin aydınlık, güzel günlere sahip olmasını temenni ederim. Teşekkür ederim. İyi seyirler.
Mehmet Tevfik Uzun. Bizim yaşadığımız dönemi 75 yaşındayım. Gölveren var aşağıya, Gölveren bizden ayrılmış. Güneşli bizden ayrılmış. Güneştepe biz o kadar büyük köydük. Bütün çaylar buraya verilirdi. Bizim okulun yanında bir alım yeri vardı. Daha Kırklartepe'den Kocatepe, Kirezhane oralar hepsi bize verirdiler çaylarını. Şimdi ayrıldılar. Kese bir alım yeri oldu. Eskiden bir alım yeri vardı buraya. Buradan çekildi çaylar.
Tarihi İpek Yolu bizim köyden geçer. Salaha'ya 1950'de yol geldi, 52'de. 52'de Muderisler'e kadar araba yolu gitti. Ondan sonra tabii ilerledi. Teke'ye gitti, Singöz'e gitti ileriye doğru. Burada yetişen mahsullarımızı buradan bu tarihi İpek Yolu'ndan çarşıya götürürdük. Karı, kız, hayvanların sırtında katır, at neyse, kimin nesi var ise fasulyesini, armutunu, elmasını, cevizini, fındığını buradan merkeze götürürdü, satardı. Çay olmadan önce fındık, ceviz, kestane, armut, elma, taze fasulye ve bir de bu buralar orman bölgesiydi. Ormandan fasulye sırığı derler, harçı deriz onda biz. Çarşıya getirirdi, fırınlara odun getirirdi. Fırınlar bugünkü gibi modern değildi. Kara fırın, odunla yanacak.
İbrahim Hakkı Akarsu. Köyümüz yaklaşık 500-600 senelik eski bir yerleşim yeridir. Köyümüz yaklaşık 6500-7000 metrekare olup 6 köye sınırları olan büyük bir köydür. Şehirden yaklaşık tünelden buranın mesafesi işte 8,5-9 kilometredir. Köyümüz il sınırları içerisinde yaklaşık 85 kilometre resmi yolağımız, yaklaşık 20-25-30 kilometrede gayri resmi yolumuz vardır. Bu yollarımızın belli bir kısmı beton, asfalt olup belli bir kısmı da halen stabilizedir. Özel idarenin bize verdiği koşulları neticesinde tabii yolları onarmaya çalışıyoruz. Köyümüzde iki cami, bir tane okul olup okulumuz şu anda atıl durumdadır. Okulumuzu yıkıp yerine bir spor tesisi, halı saha, içerisinde voleybol alanı, düğünlere yapabileceğimiz, ufak nişanlar yapabileceğimiz, toplantı salonu elinde kullanacağımız yani bir alan yapmaya çalışıyoruz yani.
Köy çok engin. Değirmenler vardı. Değirmenler şu anda hepsi iptal. Hiçbir tane çalışmıyor. Yol yok. Kim gidecek oraya? Salaha yolundan sonra en eski yol bizim yoldur. Çok çocuktuk biz o zaman. Yol yapıldı. Şevket vardı. Dozerci Şevket Bey derler. O yaptığını traktörle. Çok eski bir gidiyor seyrederdik onu. O zaman okul okuyorduk. Bir sene Kaşı'yı okumuşuk. Açık Uzun bizim akrabadan. Okulun öğretmeniydi. 5 sene bundan okumuşuk. Allah rahmet eylesin. Önümüze ender bulunan kişilerden bir tanesiydi. Köyümüzün yollarına, şusuna, busuna çalışmışız. Seyfullah Sadıkoğlu vardı. Onunla beraber. Açık Hoca bunlarla beraber. İmece yapar. Köylüden para toplardık. Dağıtırdık. Köyün gelirini, şeyini kullanırdık. Çok çalışmamız var onlara. Allah razı olsun. Yani şu camiye kimseden 1 lira almadan yapmışız yani. Öyle bir kalksınlar hayra. Hayrat veren çok kişiler var bunun içerisinde. Hayırseverler. Hayra da yardım ederler yani. Çok köyümüz o konuda müstesna köylüden bir tanesidir. O zamandan tabii ki buğday güdük ta yukarı Salaha'dan, Muderislerden aldık buğday çocukluk o zaman.
Buğday verirdiler bize. Alırdık, gelirdik sırtımıza, değirmenleri ovurtu yerdik. Ama o zaman öyleydi. Eskiden bizim köye bir araba vardı. Kamyonet, içerisinde tahtaları böyle uzatırdık. Kocatepe'den idi şoför. Moris Hasan derler ona. Binerdik onda köye inerdik. Dağdan giderdik. O zaman at yolları yoktu. Dağdan giderdik, dağdan gelirdik. Bir köyü toplardı onda içerisine dünyanın adamı bunu çıkardık buraya. Yani bir köy bizim köy değil. Kocatepe, Güneşli, Güneştepe hepsi buradan gelirdi. Bütün buradan çalışırdı. Şimdi dağıldı tabii. O zamanın otobüsü. Kunda onda, şeyin de onda, <laughs> her şeyin onda.
İki haftası vardı Rize'nin. Cuma bir, pazartesi iki. İhtiyarlarımız buradan çarşıya giderdiler. Artık ne alacaksa, ne edecekse. Köyden birkaç tane at, katır var idi, onlar giderdi. Onlara yüklerini verirdiler. Köyün camisi az yukarıda. Orada caminin meydanına teksimat yapılırdı. Herkes aldığı şeyi oradan alıp giderdi evine. 1952'de bir Muzaffer Aktaş, şimdi Sadıkoğlu olmuşlar değil mi? Muzaffer Aktaş diye bir muhtar seçtik. Seçildi. Biz daha yoktuk yani, küçük çocuktuk biz. Ben 1945 doğumluyum. 54'te ne var? Bu muhtar ilk defa bu köye yol gelmeden bir telefon getirdi. Telefon nedir kimse bilmezdi. Muzaffer dayı karakoldan anlaşma yaptı. Valiyle arası iyiydi. Dedi ya valiye ki bizim köyde olaylar oluyor dedi, hastalar oluyor dedi. Biz sizi nasıl haberdar edeceğiz? Dedi ne yaparız? Dedi ki bizim orada Müderrisler köyünde karakol var. Jandarma karakolu. Karakolun şeyinden bize bir hat verin. Geldiler, telefon çektiler camiye. Köye su yoktu ya, bu dağdan, karşıki dağdan buraya su geldi. İshal hattı kazıldı, köy imece usulü. Ha bu tepeye bir depo yapıldı. Oradan her tarafa dağıldı. 5-6 kol oldu. Her mahalleye su gitti. Suyu kolaylaştırdık, ulaşımı kolaylaştırdık, yol geldi. Hafta günleri artık sırtımıza değil de arabalara koymak suretiyle ürettiğimiz ürünleri çarşıya götürmeye başladık. Hayat biraz daha kolaylaştı. Okul yapıldı. Bunu o zaman Rüstem Emice muhtar idi. Rüstem Uzun muhtar idi. O hapiseye Salfur Hakkı dayı bu ihaleyi aldılar. Ondan sonra birkaç kişi daha geldi. Ha, bu Sadık'ın şey geldiğinde, babası, Zafer'in babası, Al Osman amca yaptılar mı? Bu yırmaktan taş taşıdılar oraya hayvanlarla. O zaman araba yolu yok. Kara taştan yapılmıştır bina. İç dış su oldu. Buraya geldiğimiz zaman biz karşıki okuldan 3. sınıfta biz buraya başladık. O zaman bir öğretmen daha geldi. O eğitmen Şükür dayının oğlu Recep Katip geldi. İki öğretmen. Bizim Akif Hoca'nın işi yenilikledi. 765 hane Rüstem amcam dedi. Melanları bizden ayrıldı. Abaşı bizden ayrıldı.
Hapiça yani ne diyor oraya? Kocatepe bizden ayrıldı. Güneştepe, Güneşli ve Güneştepe bizden ayrıldı. Yol geçtikten sonra bir çarşı halini aldı. Kukuluğun çarşısı derdiler oraya. Orada iki tane bakkal. Hatta sonradan Nalkıran'la da yaptı. Üç tane. Fırın, marangoz atölyesi, terzi, berber oldu yani. Lokanta da oldu bir ara. Ya bu İsmail dayı bir lokanta açtı oraya. Yani bir küçük çarşıyı andıracak bir şey oldu orası. Öyle fazla devam etmedi tabii. Yol çalıştıkça bütün ihtiyaçlar şehirden karşılandığı için o bakkallar fazla şey etmedi yani. Açık kalmadı. Ama 10 seneye yakın bir hizmet verdiler yani. Belki de 15 sene. Çift köprüsü vardır köy girişinde. Kemer köprüler. Onlar yani bu köyün tarihini belirler. Eğitime gelince ilk bizim ağabeylerimiz Şükür Katip diye bir eğitmen var idi. Onda başlamıştır. Bizim Temel Bey'in babası Akif Hoca, Akif Uzun. 1954'te buraya geldik biz. 50'de o karşıki mahallenin camisinde ağabeylerimiz okumaya başladılar. Dereye köprü yok. Yağmur yağdığı zaman ağabeylerimiz bizi arkasına geçirirdi dereden karşıya. İlkokul 5'i biz burada bitirdik. Ama bize öğretmenimiz Akif Hoca öyle bir eğitim verdi ki lise mezunlarıyla, üniversite mezunlarıyla yarışmaya girdik, biz kazandık. Öyle eğitim verdi bize yani.
Vallahi eskiden köyde, köylerde yani diyelim, bütün köylerde, Rize köylerinde fakirlik vardı, yoksuzluk vardı. Araba yolu yoktu. Herkes hayvanıyla, sırtıyla taşırdı, geçinirdi. Eski camimiz vardı. Eski caminin odasına toplanır, sohbet ederdiler, anlatırlar hocalar. O zaman öyleydi ama gitgide işleri değişti tabii. Şimdi biz de afallıyoruz yani ki bunlar var mıydı diye. Ama düşünürsen, düşünürsen belki de daha da derine giderdi. Hiçbir şeyimiz yoktu. Bütün çalışmakla geçinirdik. Yoksuzlukla geçinirdik. Deremenler vardı eskiden. Şimdiki gibi öyle un çuvalı buğday yetmeyene mi yetmeyen lan katı katı yerdik. Şimdi zenginlik var ama o zamanki fakirlik Allah göstermesin. Zaten bu çocukların yanına bunu anlattığın zaman diyor ki, mesela anlatıyor diyor, böyle yaşantı olur mu? O yaşantıları biz yaşadık. Yaşların hepsi bilir. Geçim nasıl olur? Ne haneden ne haneye geldik. Memlekette çay bir kişi de çay verdiler. Çay tiktik, çalıştık. O çayı yetiştirdik. Yollar yapıldı. Yollarda biz köyün içerisinde 1 liraya çalışırdık. O zaman 1 liraya 10 kuruşa. Yolları biz yapardık. Devlet bize yolları vermişti. Her köy yol yapardı. O yolda gittiğimiz zaman ne getirirdik? Evden az bir misir ekmeği verirdi. Biraz çöp presası diyelim. Anlasın millet durum var idi. Köyden yük taşımakla efendim köyün meyvesini, köyün harçısını çarşıya getirir satardık. Ondan geçinirdik. Başka geçineceğimiz yoktu. Çarşıdan bazı eksiklikleri alıp getirirdi bayanlar. Yaya gelirdiler. Araba falan yoktu. Biz de onların peşine çocuk gider gelirdik.
Şu anda bulunduğumuz mevki ve üzerinde bulunduğumuz Kemer Köprü eski ismiyle Fosa, yeni ismiyle Köprülü Köyü Kemer Köprüsü. Tarihçesi net bilinmemekle beraber 1700'lü yıllarda yapıldığı tahmin ediliyor. Köprü bulunduğumuz Köprülü Köyü'nün ve buradan yukarıdaki köylerin şehirle olan ulaşımını sağlayan, bu iki vadiyi birbirine bağlayan bir kemer köprü. Bahsettiğim gibi Anıtlar Kurulu'nda tescil edilmiş bir yer burası. İnşallah burası geçmiş tarihte olduğu gibi o canlı, heyecanlı günlerine kavuşur diyorum.
Ben Alparslan Sadıkoğlu, köy sakinlerindenim ama yıllardır gurbette yaşıyoruz. İl dışında ticaretle uğraşıyoruz ama memleketimizden bağımızı koparmamışız. Elimizden geldiği kadar memleketimizi canlandırmaya çalışıyoruz. Biz hele hele bizim yaştaki insanların geri dönüş noktasında buralarda teşvik edilmesini, tarımla farklı bir şekilde uğraşmasının ve geri dönülmesinde faydalı olacağını düşünüyoruz. Bu konuda eğer bir girişimler olursa, teşvikler olursa çok daha da yararlı olur diye düşüncemiz var. Köyde birlik beraberliğin daha iyi kaynaşmasını arzu ediyoruz. Köyümüzü seviyoruz. Aileden birisi ve yakının gittiği zaman tabii buradaki gelir noktasındaki şeylerin kısıtlı olduğunda dışarıya açılmanın daha faydalı olduğunu düşündük. Yaklaşık 70'li yıllarda gittik. Okul, okuldan sonra ticaret. Ben Mersin'de yaşıyorum. Benim ailemin büyük bir kısmı Mersin'de. Ama geri dönüş başladı. Yaklaşık 10 yıl önce benim bir büyüğüm buraya döndü. Ben de yaklaşık 5 yıl önce evimi onardım. Belki zamanla biz de döneceğiz. Bu teşvik olmasını istiyoruz. Yani buradaki birlik beraberliğin daha hoş olacağını düşünüyoruz.
Şu anda bulunduğumuz bu mevki Köprülü Köyü'nün merkezi, ilkokuluna işte 200-250 metre mesafede olan bir bölge. 1960-70'li yıllarda burası 5 tane bakkalın bulunduğu, bir tane fırın, marangoz atölyesi, terzi, kahvehane, demirci, bıçak bileyicisi olan bir bölge. Yani tabiri caizse minik bir çarşıydı burası. Şehre gitmeye gerek duymazdı insanlar. Tabii her köy gibi Fosa'da mazisini arıyor ama maalesef uygulanan politikalarla köyler boşaldı. İşte bir tek işte çay sezonlarında burada insanları görebiliyorsun. Onun haricinde maalesef.
Şimdi burada yolumuz 1974'te Celal Paşalı muhtarımız var. O zaman yolu mahalleyle beraber getirmişler buraya işte. Burada rahmetli babam öğretmen, 20 sene öğretmenlik yaptı okulda, karşı okulda 20 sene öğretmenlik yaptı babam burada. Mahallede tabii öğretmenim, amcam çocukları öğretmenlerimiz var mahallede. Yani mahallemiz bir güzel bir yer.
Köy olarak güzel, sakin, herhangi bir sıkıntımız olmaz. Yani komşularımız birbirinden memnun.